Herkese e, bisiklet üzerinden günaydın arkadaşlar. Bugün Cehennem Deresi'ne doğru gideceğim. Oradan İdil, İdil'den Karalar, Karalar'dan Midyat'a doğru geleceğim. Şu an otuz bir kilometrelik yolumuzu bitirdik. Geriye bir yüz on kilometrelik bir mesafemiz kaldı. Şu an dar geçit kavşağındayım. Ee, dar geçite girmeden çevre yolundan devam edeceğim. Ee, şeyden doğru yukarı çıkacağım. Ee, ismi ne? Ee, ismi neydi ya? Vallahi unuttum ya. Ne güzel aklımdaydı. Heh, Kılavuz köyünden yukarıya doğru çıkacağım. Kılavuz köyünün Kürtçe ismi neydi? Vallahi unuttum. İleride tabelada tekrardan gösteririm size. Şu an yolumuza devam ediyoruz. Şöyle soldan doğru gitsem dar geçite doğru gireceğim ama ben düz yolu takip edeceğim. Çünkü burası çevre yolu. Dar geçitte, trafikte veya kasislerde zaman kaybetmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hava var. Ve yolumuza devam ediyoruz. Hafif rüzgarlı ama bu rüzgar bir engel değildir. Gördüğünüz gibi ağaçlık mekanlar gayet mevcut. Ve bulutlar, güzelim bulutlar bize selam veriyor. Şu köy de güzel bir köy ha. Bak tam orada. İsmi neydi? Kumluca mıydı? Yok ya. Neydi ismi? Vallahi unuttum, bilmiyorum. Bir ara o köye de gideceğim. Gayet güzel bir köy. Böyle eski. Eski bir köy. Ee, burada tabelada dar geçit dört kilometre yazıyor ama diğer tarafta kalıyor dar geçit. Yolumuza devam ediyoruz. Harika bir yolda yoluma devam ediyorum. Az önce, yani az önce dediğim bir saat önce dediğim Kılavuz köyünün Kürtçe ismi Halila. O an aklıma gelmemişti. Şu an onun yolundayım. Ee, kırk beş kilometreyi geride bıraktım. Yolumuza devam ediyoruz. U gidiyoruz. U gidiyoruz. On beş lira. Eyvallah. Devam. Foşun almadı la. <laughs> Bir an tırstım. Şu güzelim doğa, o mis gibi çiçeklerin kokusu. O nefis vallahi. Yol harika arkadaşlar. Yani bayramda evde oturacağınıza bisiklete binin, köy yollarına çıkın. Aşağıda ismini silmişlerdi. Burada büyük harflerle hum hayratın halila diyor. Ve devam ediyoruz, gidiyoruz. Merhaba Jora Kodbe. Az virre kholedim naha. <laughs> Halila köyünün içi. Hop. Şu güzelim yola bakar mısınız? Dağlar, yeşillik. Ee, önümüzde bir e, koçer sürüsü. Koyun sürüsü. Hmm. Kod mecvara. Ma. Ma. Vay sen ne kadar küçüksün, büyüyünce yerler mi seni? Ma. Ma. Vay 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 vay. Kod mecvara. Eyvallah kodeş terazi be. Kobeş tara halo. Serçav nation. Vay be yola bak. Nefis nefis akıyor. Şu dağlar. Yeşillik. Ee, koyun sürüsü. Dört dörtlük bir yol. Yolumuza devam ediyoruz. Şu köşelerde şu köşelerde büyükçe mağaralar mevcut. İleridekiler kim? Dereye mi giriyorlar? Su mu bulmuşlar? Belki mantar mevsimidir bu, bu zaman, ben bilmem. Ben bilmezsem kim bilir? Bu yol çok şey tehlikeli ya. Benim telefonu cebime sokmam lazım. Ve bir koyun sürüsü daha. Kabırkımın. Koz beşora. Deş razı be hayda piroz be. Deş razı be. Sale çeku davlo. Koz beşlara. Deş razı be Ali ağa. Aha. Koyunlarla konuşan adam. <laughs> Şöyle. Gayet yeşillikli. Bol bol. Nefis bir yol. Ma.
Bu su Cehennem Deresi'ne bağlanıyor. Yani bu suyu takip et, direkt Cehennem Deresi'ne gidersin. Çık. Kod mecvara. Allah kodeş terazi. Wow. Burada insanlar var, dolmuşlar, durmuş, fotoğraf falan çekiyorlar. Neden çekmesinler kardeşim, güzelim toprağı görmüyor musun? Ne kadar tertemiz. Temiz bir toprak yapısı var burada. Yeşillikli. Ve biz de bu yeşilliğin içinde yolumuza devam ediyoruz. Neden olmasın? Şuradan bir yol gidiyordu ya, topraklı yol. Direkt o köyün tepesine çıkıyordu. Hmm, şuradan gitsek vallahi yokuş bizi mahveder. Mavi yazma tez solar anam. Şu, şu suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Bu su sağ taraftaki dar geçitin kirli suyu. Şöyle size daha düzgün bir şekilde söyleyeyim. Şu sağ taraftan gelen su dar geçitin atık suyu diye düşünüyorum. Öyle olması lazım. Bu sol taraftan gelen de şurada gördüğünüz su. O da Midyat'ın atık suyu burada birleşiyor. Yani arındırıyor mu, bir şeyler yapıyorlar mı bilmiyorum. Şöyle ileride Cehennem Deresi'ne bağlanıyor. Burası da Cehennem Deresi Vadisi. Şöyle dümdüz gitsek mi yoksa şuradan mı gitsek? Şuradan gidelim ya, ne olacak? Bakalım. Cehennem Deresi Vadisi'nde bisikletimizle yol alıyoruz. Umarım güzel bir noktaya çıkar ve ayağımızı o güzelim suya sokabileceğiz. Sokabiliriz daha doğrusu. Ve devam ediyoruz. Şu dağların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar hoş. Yeşillikler, kırmızı çiçekler. Oo, ileride çamur varmış. Bu çok kötü oldu. Ha, soldan gidebiliriz. Bir saniye. Elim yolu size takdim edelim. Gayet güzel. Dağlar, denizler, ovalar.
Xod beştara merhaba.
Serserim
Avre xodrakevi günde aliye raste.
Basa hasbest.
Nizanım valla. Yar başı maçı.
Yar başı hasbest.
Ere. Xodrake or ya da bereketli jard ka tiştek cenabi.
Bereket le pişte ya.
İşte avder xodrake yar başı.
Ah.
Askarım harim bisiklet.
Gel here. Jbel kom maşina.
Ujur bahatın.
He?
Ujur bahatın.
Ne ne mugan bisiklet jura hatma.
Ha tatya.
Ah le dera ku tebgehe hasbest.
Ere.
Ew kaşe belki pişi tebdes bajo.
Azel mile xokum.
Ah.
Xokin ok haspaki.
Tebteni.
Ere.
Tevada nas ki?
No. <laughs>
Eee çaşlar bejim. Şko te tera xo çi?
Ere ma jera.
Hemaya kaderek maya ev nu dest peka.
Ere. Allah Allah.
Ah.
Ya me dora raftlin.
Ku te gahay dereki şko kunde awilna mulat ve dere heye bakwan yeştere jibejin reya teketorê bişopêna.
<laughs> Ere. Ere. Ere.
Reya teketorê bişopêna piştî derekî îdî ava Allah minel aliyete çapê.
Ere.
Del rastê avê meşê ser reya teketorê.
Ere. Zed vi ali ve meşim av vi ali meni. Kurola ve Resul badi.
Ah.
Kurola asta takip etkim.
Ku te gahay derekî pişmam.
<laughs> Ere.
Gunde hespist.
Ere.
Gunde hespist depo avê xuyat ki rêkekî dît kaşter telgerîk zigzakliya te duwere dereçî.
Ere. Ere. E maliya ba.
Ya te He?
E ma no. Ya meçin.
Gelek ma rehim te.
Yolumuza devam ediyoruz. Gayet güzel bir yol Cehennem Deresi Vadisi'nden bisikletimizle yol alıyorum. Şu güzelliğe, şu güzelim topraklara bakar mısınız arkadaşlar? Yani hayatınızda bir kere bu yoldan bisikletle sürmenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir yol. Daha doğrusu çok şey kaybedersiniz eğer bu yoldan bisiklet sürmezseniz. <laughs> Çünkü bu yolun güzelliğini başka nasıl alabileceksiniz ki? Şurada gene çamur kaldı. Şurada gene çamur var. Oo, burada su varmış. Nasıl geçeceğiz bakalım. Oo, Allah nefis. Ah, nefes aldık ya. Nedir şehrin gürültüsü? Arabaların ıvır zıvırı. Oo, bak ne kadar güzel bir kuş. Yemin ederim. Vallahi sanırım siz görmediniz. Rengarenk. Mavimsi ve kuyruğu kırmızıydı. Oh, burası taşlıymış. Offroad tipi bir yoldan normal şehir lastikli bisikletle gidiyorum. <laughs> M T B, M T B olsaydı tamam derdik de şehir lastiği oğlum, zaten lastiğim erimiş. Tamam. <clears throat> Şurada da bir tepede bir köy var. Ama oraya gitmeyeceğim. Sanırım şuranın arkasından dolanıp yukarı doğru çıkacağım. Vallahi Var Kurmancı'da e, yayın yapan e, Resul'ü gördüm. Çok mutlu oldum. Eğer bu videoyu izlerse ona da selam olsun. Ah. Diyoruz. Ne kadar güzel dağlar var ya. La aşık olmak elde değil. Aa, şurada bir tane pencere gibi bir yer var. Gözetleme yeri mi? Neymiş orası bilmiyorum. Burası artık taşlık oldu arkadaşlar. Ama gene de güzellikleri sizlere göstermek için çaba harcıyorum. Yani abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Uh. Aa, bu nedir lo? Aa, vallahi yorulduk lo. <laughs> Ama yemin ederim hayatımda gittiğim en güzel yollardan. Bir Karadeniz havası veriyor. Ama burası Doğu Anadolu bölgesi. Şırnak tarafı olduğu için Doğu Anadolu bölgesini diyoruz. Ama Mardin tarafına geçersek Güneydoğu Anadolu bölgesi diyeceğiz. Biz şu an Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Gördüğünüz gibi öyle güzel bir yoldan geçiyoruz. Karadeniz olsaydı burada insanlar gider gelirdi. Ama Doğu Anadolu bölgesi olduğu için insanlar korkuyor. Bu taraflara gelemiyorlar. Ah, az kalsın yapışıyorduk yere. Uhu. Suyun sesi vallahi çok hoş geliyor aşağıdan. Vallahi sanki Karadeniz lan bu sanki şey değil mi? <laughs> Böyle Bartın'daymışım gibi. Nereye geldim? Ah.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Woohoo!